Kırkayak Kırki. Yavru Kırkayak Kırki o gün çok mutluymuş. Çünkü babası ona ayakkabı alacakmış. Kırki haftalardır hayalindeki bağcıklı ayakkabılara kavuşacağı günü bekliyormuş. Odasında heyecanla bir sağa bir sola dolaşırken babasının sesini duymuş. "Kırki, oğlum, hadi sana ayakkabı almaya gidiyoruz." Kırki hemen hazırlanmış. Baba oğul yuvalarından çıkmışlar. Ayakkabıcı Kirpi Didi'nin iş yerine gitmişler. Didi onları güler yüzle karşılamış. Kısa bir sohbetten sonra babası Kırki'ye sormuş. "Söyle bakalım Kırki, nasıl bir ayakkabı istiyorsun?" Kırki hiç düşünmeden cevap vermiş. "Bağcıklı ayakkabı istiyorum." Kırki'nin cevabına hem babası hem de ayakkabıcı Kirpi Didi çok şaşırmış. "Bağcıklı ayakkabı istediğine emin misin?" diye sormuş Didi. "Evet, eminim. Bağcıklı ayakkabı istiyorum," demiş Kirki. Didi gözlüğünün üzerinden bakarak, "Ama senin 40 tane ayağın var. 40 ayakkabıyı bağlamak çok zor iş. Bu büyük bir sorumluluk ister. Ayakkabıların bir tanesini bile ihmal etmeden onları dikkatlice bağlaman gerekir. Bu yüzden bağcıklı ayakkabılar giymek için biraz daha büyümeyi beklemelisin," diye nasihat etmiş. Kirpi Didi haklı. Sen henüz bu sorumluluğu alacak kadar büyümedin, diye eklemiş babası. "Hayır, ben yeterince büyüdüm. Ayakkabılarımın hepsini güzelce bağlarım," demiş Kırki. "Lütfen babacığım, bağcıklı ayakkabı alalım, lütfen," diye yalvarmış. Babası da, "Tamam, madem bu sorumluluğu üstleniyorsun, o zaman alabiliriz," deyip Kırki için tam 40 tane bağcıklı ayakkabı satın almış. Kırki eve gidince bütün ayakkabılarını birer birer giymiş. Hepsinin bağcıklarını özenle bağlamış. O günden sonra nereye gitse bağcıklı ayakkabılarını giymeye başlamış. Birinci gün, ikinci gün derken Kırki zamanla ayakkabılarını bağlamaktan yorulmuş. Günlerden bir gün erkenden uyanıp okula gitmesi gerekirken uyuyakalmış. Dersin başlamasına çok az zaman varmış. Bu yüzden okula gitmek için acele etmesi gerekiyormuş. Ayakkabılarından birini bağlamış, ikinciyi bağlamış, üçüncüyü bağlamış. Bu sırada kendi kendine, "Bu bağcıkların hepsini bağlarsam okula geç kalacağım," diye mırıldanıyormuş. Bakmış ki çok zaman kaybediyor, bağcıklarının hepsini bağlamadan yola çıkmış. Derse yetişmek için koşmaya başlamış. Koşmuş, koşmuş derken birbirine dolanan ayakkabı bağcıklarına basıp düşmüş.
Düşmenin etkisiyle bir süre baygın kalmış. Gözlerini tekrar açtığında ise başucunda duran annesini, babasını ve Doktor Soli'yi görmüş. "Ay, ayaklarım, ne oldu bana böyle?" diye sormuş. "Ayaklarından 5 tanesini incitmişsin ama endişelenecek bir şey yok. Sana vereceğim ilaçlarla kısa zamanda iyileşeceksin," demiş Doktor Soli. Kırki'nin babası hemen söze girmiş. "Ah Kırki, ayakkabılarının bağcıklarını bağlamayı ihmal ettin değil mi?" Kırki başını önüne eğmiş. "Babacığım, siz gerçekten de haklıymışsınız. 40 ayakkabının bağcığını bağlamaya çalışmak çok zor ve önemli bir işmiş. Bu sorumluluğu yerine getirebilirim sanıyordum ama yanılmışım. Daha o kadar büyümemişim," demiş. Birkaç hafta sonra Kırki tamamen iyileşmiş. Bağcıklı ayakkabılarını kutulara koyup babasının yanına gitmiş. "Babacığım, Kirpi Didi'nin iş yerine gidebilir miyiz?" diye sormuş. Neden yavrum?" demiş babası. "Bu bağcıklı ayakkabıları ona verip kendime başka ayakkabılar almak istiyorum. Biraz daha büyüyünce bağcıklı ayakkabı giyebilirim. Ama şimdi onların sorumluluğunu alacak yaşta değilim," demiş Kırki. Kırki'nin babası onun bu davranışına çok sevinmiş. Vakit kaybetmeden beraberce Kirpi Didi'nin iş yerine gitmişler. Bağcıklı ayakkabıları Kirpi Didi'ye verip Kırki için yepyeni ve bağcıksız ayakkabılar almışlar.